Yavaş'la birlikte selamlıyor. Hoşçakalın diyoruz. Hoşçakalın. Milletvekili adaylarımız Aşkın Genç'le birlikte selamlıyor. Otobüsün ön camından sizleri. Kaldırın şu ellerinizi, bir dost düşman bir görsün Kayseri'yi. Görsün Kayseri. Müthişsiniz sevgili Kayseriler. Harikasınız. Var mısınız? Demokrasiye var mısınız? Adalete var mısınız? Liyakate var mısınız? Kayseri huzura var mısınız? Var mısınız? Çocuklar hakkını alsın mı?
Evet, birleşe birleşe kazanacağız ve inşallah, inşallah on beş Mayıs'tan itibaren.
Saygıyla selamlıyor. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız. Hoş geldiniz Sayın Cumhurbaşkanımız.
Gençler, iktidar diyorsunuz değil mi? Halkın iktidarını istiyor musunuz? Halkın iktidarını istiyor musunuz? İşçinin, çiftçinin, köylünün, emeklinin, sanayicinin iktidarını istiyor musunuz? Esnafın, taksi şoförünün, tır şoförünün iktidarını istiyor musunuz? Garibin gurebanın iktidarını istiyor musunuz? Adaletli bir iktidar istiyor musunuz? O zaman çalışacağız. Son ana kadar çalışacağız. Son ana kadar çalışacağız. Vatandaşlarımızı ikna edeceğiz. Kayseri'yi biliyorum. bin dokuz yüz yetmiş dörtlerden bu yana Kayseri'yi çok iyi biliyorum. Kendi içinde, kendi dinamikleriyle büyüyen Anadolu'nun kilit illerinden birisi olan Kayseri. Ama son yıllarda giderek kan kaybetti. Kişi başına gelir düşmeye başladı. İnsanlar işsiz olmaya başladı. Çok sayıda insan, çok sayıda insan Yoksulluğa, fakirliğe mahkum edildi. Bunları gayet iyi biliyorum. Şimdi bunu değiştirmek zorundayız. Bunu beraber değiştirmek zorundayız. Kayseri gene bölgenin en güçlü illerinden birisi haline getirmek zorundayız. Çünkü Kayseri kilit bir kent, kilit. Orta Anadolu'nun kilit kenti. Bakınız, bakınız, yıllardır, yıllardır hızlı tren sözü veriyorlar değil mi? Yıllardır. Her gelen hızlı tren sözü veriyor. Her gelen yapacağız diyor. yirmi iki yıldır yapamadılar, yirmi iki yıl. Ama unutmayın, Bay Kemal söz verdi mi sözünden dönmez. O hızlı tren buraya gelecek. Sadece hızlı tren mi? Hayır. Kayseri'yi eğer demir yoluyla denize bağlamazsanız ihracatta beklediğiniz performansı sağlayamazsınız. Demir yolunu aynı zamanda Kayseri'den Mersin'e, İskenderun'a bağlayacağız. Aynı zamanda şunu da yapacağız. Merkez Türkiye projesini büyüttük. Aynı zamanda Samandağ'dan başlayıp Mersin'e kadar olan hattı Akdeniz'in en büyük üretim üssü haline getireceğiz. Akdeniz'in. Dolayısıyla Türkiye üreten değil, Türkiye aynı zamanda dünyayla rekabet eden bir ülke haline gelecek. Dünyayla rekabet eden. Ve üniversiteleri bilgi üreten bir Türkiye. Üniversiteleri bilgi üreten bir Türkiye. Teknolojide önemli adımlar atan bir Türkiye. Söyledim. Atatürk Havalimanı'nı uzay araştırmaları merkezi yapacağız dedim. Kıyamet koptu. Nasıl yaparsın? Yapacağız, yapacağız. Uzay araştırmaları merkezi yapacağız. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün hayallerini gerçekleştireceğiz. Yapacağız, yapacağız. Çok şey yapacağız. Hiç kimse endişe etmesin. Yapacağız, yapacağız. Hiçbir çocuğun yatağa aç girmediği güzel bir Türkiye inşa edeceğiz. Göreceksiniz siz bunu.
Yapacağız, yapacağız, göreceksiniz. Beşli çetelerin at koşturduğu bir Türkiye'yi değil, herkesin caddelerinde, sokaklarında, huzur içinde gezdiği bir Türkiye inşa edeceğiz. Devlet, devlet vatandaşını doyurur. Devlet soygunculara hizmet etmez. Soygunculara hizmet eden bir devlet anlayışından vatandaşına hizmet eden bir devlet anlayışına doğru geleceğiz. Beraber geleceğiz, birlikte geleceğiz. Baharı getireceğim, baharı. Bu ülkeye baharı getireceğim. Bu ülkeye kardeşliği getireceğim. Bu ülkeye birlikteliği getireceğim. Bu ülkeye huzuru getireceğim. Hiç kimseyi kinan, hiç kimseyi kimliğinden, inancından dolayı sorgulanmadığı güzel bir Türkiye inşa edeceğim. Göreceksiniz, beraber ve kucaklaşacağız. Göreceksiniz, Türkiye kucaklaşacağız. Kayseri'nin kooperatif mağdurlarının sorunlarını da biliyorum. Oralarda dönen dolapları da biliyorum. Türkiye'de dönen dolapları biliyorum. Hani diyorum ya, dört yüz on sekiz milyar doları getireceğim, bu halkın cebine koyacağım diye. İtiraz ediyorlar. Parayı getiremezsin diyorlar. Hiç endişe etmeyiniz. Bu kardeşiniz malı götürenlerin hepsini biliyor. Hangi bankalara yatırdıklarını biliyor. Amerika, Amerika'yı da biliyor, İngiltere'yi de biliyor, nerelerde oturduklarını biliyor, hangi bankalara para yatırdıklarını biliyor. Tek tek son kuruşuna kadar getireceğim, alın terinin hakkını, hukukunu teslim edeceğim. Tam iki bin on beş yılından bu yana, iki bin on beş yılından bu yana ya emekliye Ramazan Kurban Bayramı'nda asgari ücret kadar bir ikramiye ödeyin dedi. Bu kadar basit. Yılın iki seferinde ödeyin bunu dedi. Parayı nereden bulacaksın? Önce o yaygara başladı. E elin oğluna var da emekliye niye yok? Bulacaksın. Devleti yöneteceksin. Para var bütçede. Bütçedeki paranın nereye harcandığına siyasi iktidar karar verir. Siyasi iktidar emekliye vermeyeceğim dedi. Ben de ısrar ettim. Sonra vermeye başladılar. Ama biner lira. Sonra aradan bir zaman geçti. Seçim yaklaştı. Biraz yükselttiler.
Şimdi dedim, asgari ücret kadar vereceksiniz. Allah nasip eder, sizlerin oylarıyla iktidar olduğumuzda emeklilerimiz bankaya gidecekler. Orada Kurban Bayramı'nda on beş bin lira para yattığını göreceksiniz. on beş bin lira. Gene bağırıyorlar, gene bağırıyorlar. Vay efendim, parayı nereden bulacaksın? Kardeşim, beşli çetelere gelince para var. Malı götürenlere para var. Yandaşa para var.
Of.
Ama emekliye gelince para yok.
İyi babam iyi.
Bulacağım, bulacağım. O beşli çetelerden alacağım, emekliye vereceğim. Hiç endişe etmeyin.
Vay hırkızlar vay.
Adalet diyoruz değil mi? Adalet sadece mahkeme salonunda olmaz. Hayatın her alanında adalet olur.
Malı götürmüşler malı.
Emekliye açlık sınırının altında aylık veriyorsan orada adalet yok demek. Açlık sınırını ben belirlemiyorum. Türk İş belirliyor. Açlık sınırının altında emekliye aylık veriyorsun. Emekli şu demektir. Emekli genç yaşında çalışmaya başlayan, üreten, alın teri döken, primini yatıran, zamanı gelince de emekli olan ve insanca bir hayat sürdürmeye çalışan kişi demektir. Emeklinin de tatil hakkı yok mu Allah aşkına? Ya yıllar yılı çalıştı, Türkiye'nin büyümesine, kalkınmasına katkıda bulundu. Emekliyi açlığa mahkum etti. Ettirmeyeceğiz. Beşli çeteleri açlığa mahkum ettireceğiz ama vatandaşı değil. Onlar benim umudum da sizsiniz. Gençler, bakın gençler, dersime iyi çalıştım. Kayseri'de ilk kez sandığa gidip, ilk kez genç arkadaşlar, ilk kez sandığa gidip oy kullanacak kişi sayısı, genç sayısı seksen sekiz bin yirmi dokuz kişi. seksen sekiz bin yirmi dokuz genç sandığa gidecek, oy kullanacak. Türkiye genelinde yaklaşık beş, yaklaşık beş milyon üç yüz bin kişi sandığa gidecek, oy kullanacak. beş milyon üç yüz bin genç dünya siyaset tarihine güzel bir armağan koyacak. Güzel bir armağan bırakacak. Diyecek ki dünya, dünya, bütün dünyaya şunu söyleyecek. Türkiye'de otoriter bir rejim vardı.
Tweet atarken bile çekiniyorduk. Eleştirirken bile çekiniyorduk. Annelerimiz, babalarımız bizi uyarıyorlardı. Aman sakın tweet atma, gözaltına alırsın diye. Biz otoriter bir yönetimi demokratik yollarla gönderdik. Onu aşağıya indirdik. Yerine demokrasiye inanan bir kişiyi getirdik diyeceksiniz. Ve gençler, size sözüm söz. Size sözüm söz. Beni Cumhurbaşkanı seçtiğinizde çok rahat bir şekilde eleştirebileceksiniz. O özgürlüğü vereceğim size. Eksiğim varsa eleştirin. Hatam varsa eleştirin. Bundan çekinmeyeceğiz. Eleştiri kadar değerli bir şey yoktur. Çünkü siyaset ve siyasetçi eleştiriden ders çıkarmak zorundadır. Bizim eksiğimiz olabilir, yanlışımız olabilir. Ama birisi eleştirdiği zaman ona bakmamız lazım. Ya hata mı yapıyoruz acaba? Bir yanlışımız mı var acaba? Demokrasi budur. Demokrasi hoşgörü rejimidir, hoşgörü. Demokrasi insanların düşüncelerini özgürce açıkladığı bir rejimin adıdır. Bunu unutmayın. Ayrıca beşli çeteler dedim ya, ayrıca hedef aldığım bir kitle daha var. Uyuşturucu baronları. Onların da kökünü kazıyacağım. Onların da. Uyuşturucu baronlarıyla kucak kucağa geziyorlar. Beraber pink atıyorlar. Bay Kemal ona bakıyor ama size sözüm var. Gencecik evlatlarımız.
Vatandaşlarımıza, kararsız onlara lütfen şunları duyurun. on beşinden sonra çocuğuna yeterli gıda yedirebilecek misin? Ne değişecek? Aynen mülakatlar şimdi kaldıracağız diyorlar. yirmi bir yıldır ortada bir haksızlık var. Yine torpilliler girsin mi istiyorsun? Bunları bu sözlerini tutacağına falan itimat etmiyoruz artık. yirmi bir yıldır yapmamış. Çakarlı arabalarından vazgeçemiyorlar. Başkalarını şampanya deyip bilmem ne ötekileştirenler pudra şekerleriyle, lüks iplerle geziyorlar. Vatandaşı düşünen kalmadı. Fakirlik var diye dendiği zaman ağzına kürekle vurun. Bu memlekette fakirlik yok diyorlar artık. Kendileri başka bir evrende yaşıyor, milletimiz başka bir evrende yaşıyor. Onun için altı siyasi parti genel başkanımız yan yana geldi. iki bin dört yüz maddelik bir mutabakat metni ortaya çıkardı. Ne yapılacaksa tamamı orada yazıldı, çözümleri, formülleri yazıldı. Onun dışında hiç başka bir şey konuşmaya da gerek yok. Dolayısıyla güzel bir şekilde tam iki yıl müddette çalışıp ortaya bir şey koydular. Farklı siyasi partilerin yan yana gelmesi, farklı görüşlerin bir yana, yan yana, yan yana gelmesi, bir araya gelmesi çok güzel bir olay.
Bir çocuk elektrik parası kesildi diye karanlığa mahkum edildiyse Bay Kemal de karanlıktadır. Bakın evimde bir hafta elektriği kestim. Niçin? Sırf elektriği kesilen vatandaşları bütün Türkiye hissetsin diye elektriği kesilen. Kışın ortasında bir ailenin, yoksul ailenin elektriği kesilir. Yoksul fakir ailenin doğalgazı kesilir mi? Bunların tamamını düzelteceğim. Aile destekleri sigortasıyla göreceksiniz. Bütün kadınların, bütün kadınların geleceği güvence altına alınıyor. Hiçbir kadın ben yoksulum demeyecek. Aile destekleri sigortasıyla sağ elin verdiğini sol el görmeyecek. Öyle fakirleri sıraya diz. Ondan sonra onlara yiyecek torbası da televizyon ekranlarını çağır. Beni burada gör. Olmaz. İnancımıza aykırıdır. Hiç kimse yoksulluğu dolayısıyla teşhir edilmemelidir. İnsanın bir onuru vardır. O onurun korunması lazım. Yoksulsa, o yoksulsa o ayıp ona ait değildir. Devleti yönetenlere aittir o ayıp. Dolayısıyla biz devleti yönetenleri adaletle devleti yönetmelerini istiyoruz. Bir şey daha. Bay Kemal için çok şey söylenir. Her türlü iftira atılır. Şundan emin olmanızı isterim. Kul hakkı yemedim, kul hakkı yedirmeyeceğim. yirmi yedi buçuk yıl devlette çalıştım. Siyasete girdiğim gün bütün mal varlığımı kamuoyuna açıkladım. Neyim varsa bu. Alın teriyle kazandım. Siyaset zenginleşme alanı değildir. Bir kişi siyasette zenginleşiyorsa bilin ki malı götürüyordur. Bundan emin olun. Siyaset farklı bir şeydir. Siyaset halka hizmet etme aracıdır. Zenginleşme aracı değildir. Onların malı götürdüğünü biliyorum. Nereye götürdüğünü biliyorum. Manhattan'da otuz beş katlı gökdelen yaptıklarını biliyorum. Muhammed Ali Clay'in çiftliğini satın aldıklarını biliyorum. Dünyalıklarını yurt dışına götürdüklerini biliyorum. Tamamını getireceğim, tamamını. Bu milletten çalınanı tamamını getireceğim. Kul hakkı yemedim, kul hakkı yedirmeyeceğim. Milliyetçiliğe gelelim. Sinan Ateş pankartı neredeydi? Sinan Ateş, evet. Bakınız.
Bir genç, yürekli bir genç, temiz bir genç ve bir akademisyen Ankara'nın ortasında vuruluyor ve failleri yakalanmıyorsa bir sorunumuz var demek. Sinan Ateş'in de Gaffar Okkan'ın da hakkını sonuna kadar arayacağım. Hiç endişe etmeyin. Hiç. Tamamını o failleri getireceğim. Emin olun, kulaklarından tutup mahkemeye teslim edeceğim. Adaleti orada sağlayacağım. Milliyetçilik. Bizim altı okumuzdan birisi milliyetçiliktir. Milliyetçilik vatanseverliktir. Milliyetçilik kendi parasının, ülkesinin parasının değerini korumaktır. Milliyetçilik herkesin iş aş sahibi olmasını sağlamaktır. Milliyetçilik güçlü bir Türkiye olmaktır. Milliyetçilik egemen güçlerin karşısında diz çökmemektir. Milliyetçilik seksen beş milyonun onuruyla yaşaması demek. Bakın, Suriye'de otuz dört askerimiz şehit edildi değil mi? Vuran kimdi? Rusya'ydı. Sağ ol. Bir şey olmaz, bir şey olmaz, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Fotoğraf çektirecek ya. Fotoğraf çektirecek. Gelsin, gelsin fotoğraf çektirecek. Gelsin, gelsin, gelsin. Gelsin. Gel, gel, gel.
Oraya
Milliyetçilik halkını sevmektir. Bakınız otuz dört askerimiz şehit edildi. Bir baktık bir şey oldu. Bu ülkenin Cumhurbaşkanı gitti Putin'in ayağına. Ya bu şehit olan bizim askerimiz. Sen oraya niye gidiyorsun? Özür dilenecekse onların özür dilemesi lazım. Putin ne yaptı? Kapıda bekletti. Kronometreyi açtı. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı'nı kapıda ne kadar beklettiğini bütün dünyaya gösterdi. Ondan sonra içeriye çağırdı. Gel koltuğa oturabilirsin dedi. Benim ağrıma gider. Benim ağrıma. Siyasi rakibim ama ağrıma gider. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil eden birisi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni bu pozisyona düşüremez. Bay Kemal asla bu tür şeylere izin vermez. Herkesin bilmesini ister. Asla.
Hiç kimsenin önünde diz çökmeyiz biz. Bizim milliyetçiliğimizi kimse sorgulayamaz. Tank palet fabrikasını alacağım, şanlı ordumuza vereceğim. Diyorlar ya biz milliyetçiyiz. Ya yirmi milyar dolar değerindeki tank palet fabrikasını Katar ordusuna sattılar. Alacağım, alacağım. O fabrikayı alacağım, ordumuza vereceğim. Hiç kimse endişe etmesin. Yine aynı şekilde Gata, Gülhane Askeri Tıp Akademisi, askeri hastaneler tamamını kapattılar. Tamamını. Dünyada hastanesi olmayan tek ordu bizim ordumuz. Hepsini aldılar. Vermiyorlar. Ya asker kardeşim, askeri hastanenin açık olması lazım. Vermediler, az kaldı, o hastanelerin tamamını açacağız. Tamamını ordumuza teslim edeceğiz. En ufak bir endişeniz olmasın. Bizim Ekrem Başkanımızın güzel bir sloganı vardı. Her şey, her şey, her şey. En arkadakiler duyuyor mu acaba? Her şey, her şey. Şurada kafede arkadaşlarımız var. El sallıyorlar, biz de el salladım. Onlara da sesleniyorum. Her şey, her şey. Burada bariyerlerin arkasında da dostlarımız, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz var. Sevgili Kayseriler var. Size de sesleneyim. Her şey, her şey. İnanın her şey çok güzel olacak. İnanın. İnanın bu ülkeye ahlakı, erdemi, güzelliği getireceğiz. İnanın yolsuzlukları bitireceğiz. İnanın kul hakkı yiyenlerden hesap soracağız. İnanın. Sizi seviyorum. Size hizmet etmenin onurunu bahşederseniz size onuruyla hizmet edeceğim. Gururla hizmet edeceğim. Hiçbir vatandaşın yüzünü yere indirmeyeceğim. Hiç kimsenin yüzünü yere indirmeyeceğim. Ülkenin itibarını, ülkenin saygınlığını her noktada koruyacağım. Bunun sözünü veriyorum. Söz Bay Kemal'in sözü. Sana söz Kayseri, hepsini yapacağım. Hepsini.
on üçüncü Cumhurbaşkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na çok teşekkür ediyoruz. Ve ben hızlıca öncelikle buraya Deva Partisi Genel Başkanımız Sayın Ali Babacan'ı, Saadet Partisi Genel Başkanımız Sayın Temel Kallamoğlu'nu buraya davet etmek istiyorum. Ve yine Ankara Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mansur Yavaş'ı da. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Kayserililer, millet buluşmalarımızın koordinatörü eski devlet bakanımız Erdoğan Toprak. Genel Başkan Başdanışmanımız İzmir Milletvekili Tuncay Özkan. Kayseri Milletvekilimiz Çetin Arık. Yüksek Disiplin Kurulu üyemiz Gonca Yelda Orhan. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcımız İdris Şahin. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcılarımız Candan Karlıtekin. Deva Partisi Kurucular Kurulu üyelerimiz Halil Özsoy, Tunahan Elmas, Rojat Ölmez, Bahar Ekşi, Meltem Gürler, Furkan Arık, Kadriye Saygün, Hüseyin Kadiroğlu. Saadet Partisi Genel Başkan Yardımcımız Sabri Tekin. Saadet Partisi Kadın Kolları Genel Başkanımız Beytiye Ekici. Şimdi Millet İttifakı İl Başkanlarımızı davet ediyorum. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı Adil Demir, Demokrat Parti İl Başkanımız Öner Yiğitoğlu, Deva Partisi İl Başkanımız Ufuk Taşçı, Gelecek Partisi İl Başkanımız Cumali Tosun, İYİ Parti İl Başkanımız Tansu Şener, Saadet Partisi İl Başkanımız Baki Coşkun. Sevgili Kayserililer, on dört Mayıs'ta seçerek Ankara'ya göndereceğiniz milletvekillerimizi anons ediyorum. Kayseri'nin birleştirici gücü, gülen yüzü, gençlerin aşkı, aşkın genç. Mahmut Arıkan, Burhan Bahadır Özsoy, Zülküf Arslan, Ümit Özel, Özger Aydıncak, Ali Çetinkaya, genç bir arkadaşımız, sizlerin kardeşi Onur Sergen Doğan.
İbrahim Kaan, Niyazi Ünalmış. İYİ Parti Kayseri Milletvekili adaylarımızı anons ediyorum. Dursun Ataş, Abdullah İlker Sungur, Hüseyin Cengiz Gürbüz, Betül Tosun, Kazım Yücel, Serap Durmuş, Süleyman Bozkurt, Mehmet Sebati Ataman, Sedat Kılınç.